Merhaba değerli abilerim, ablalarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için börek çorbasının hamurunu yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz on su bardağı un. Ben biraz da tam buğday unu ekledim, daha sağlıklı diye. Yeterli miktar su. iki orta boy soğan minik minik doğradım. Tuz ve bolca karabiber. Yoğurma aşamasına geçelim. Karabiberimizi döküyoruz. Soğanımızı da döküyoruz. Karıştırıyoruz. Azar azar su döküyoruz. Buna lezzet veren karabiber ve soğanın belirgin olması. Bunu suyla yoğurup sert bir hamur yapacağız. Hamurumuzu sert bir hamur yapacağız. Bu lezzetlerimizin devamı gelecek. İzlemeyi unutmayın. Bunu önceden Antep'te çok yaparlarmış. Şimdilerde nadiren yapılıyor. Onları da Antep'in yerlileri yapıyor.
Soğanı iyice eziyorum. Bu şekilde lezzeti iyice içine gir-, e, karışıyor. Hamurumuz hazır. Evet, hamurumuzu parça parça alıp böyle nazik bir şekilde inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Bu aşama uzun sürdüğü için birisinden yardım alabilirsiniz. Ben bu aşamada, e, abimden yardım aldım. Hamurlarımızı inceltip bir tarafta bekletiyoruz. Bu arada yapışmaması için serpiş-, e, un serpiştirdik. Ve kesme aşamasına geçelim. Kesme aşaması çocuklar için tehlikeli olduğu, e, olduğundan abimden biraz daha yardım aldım. Hamurumuzu ufak ufak kesiyoruz. Ve unladığımız tepsinin veya, e, bezin üzerine sereceğiz. Hamurumuzu serdik. üç gün kadar kurumaya bırakıyoruz. Ara sıra karıştırıp unluyoruz. üç gün sonra görüşürüz. Evet, böreklerimiz kurudu. yüz elli gram etimiz kavuruyoruz iyice. Tuzumuzu ekliyoruz. İyice kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi iyice kavuruyoruz. Bu kadar kavrulması yeter. Karabiberimizi ekliyoruz. Bizim dondurucumuzda, e, önceden hazır duran kemik suyumuz da, suyumuzu da ekliyoruz. Daha lezzetli oluyor. Evet, ekliyoruz. Suyunu ekliyoruz. beş su bardağı suyumuzu ekliyoruz.
Çorbamız kaynamaya başlayınca kısık ateşte yarım saat pişiriyoruz. Yarım saat geçti. İçine bir kase dolusu hamurumuzdan atıyoruz. yirmi yirmi beş dakikada hamurumuzu attıktan sonra pişiriyoruz. Bu, e, çorbayı isterseniz salçalı veya tavuklu da yapabilirsiniz. Eğer bizim de yapmamızı istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Büyükçe bir kasenin içine bir kase yoğurdumuzu, bir yumurtayı ve bir tutam tuzumuzu ekliyoruz ve çırpıyoruz. Bir bardak haşlanmış nohutumuzu ekliyoruz. Çorbamız yirmi yirmi beş dakika kadar pişti. Yoğurdumuz kesilmesin diye çorbamızın suyundan alıp yoğurdumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz aynı zamanda. Bir iki kepçe daha çorbamızın suyundan yoğurdumuzu ekliyoruz. Ve sonra yoğurdumuzu çorbamıza ekliyoruz. Yoğurdumuzu çorbamıza ekliyoruz. bir iki dakika daha kaynatıyoruz ve ardından sos aşamasına geçiyoruz. Üzerine sosu için kullanacağımız nane ve yağı ısıtıyoruz.
Sosumuz hazır. Sunumumuza geçiyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yemeğimiz efsane gözüküyor. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.